Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyorsunuz ki top açılımını yaptık. Top açılımından sonra ne gelir? Oyuncuları deneme gelir hocam. Bu oyuncularımız kim? İzlemediyseniz geçenki videoyu izleyin ya da <laughs> gördünüz ama gidin bir izleyin, like atın orada. Hocam Bombacı Kerem Aktürkoğlu, Semih Kılıçsoy ve Arda Güler. Poto'daki stoperler kim derseniz hocam Poto top açılımı da yaptık. İki tane oradan top geldi. Top geldi dedim, pardon.
<laughs> Tam bir topsun Emre.
Bir tane de oradan bir kardeş çıkardık hocam. Burn geldi. Dan Burn diye biri yok ediciymiş. iki nokta bir metre boyu var. Kafa doksan bir. Defans farkında doksan üç. Agresif doksan. Geri kalan her şey güzel. Bunları da niye gösteriyorum? Yani potu açmışsanız bunları denemek isteyenler, nasıl olduğunu görmek isteyenler baksın diye hocam. Oynadığım maç sayısına bakmayın. Ben bunlarla gittim potu şeyi yaptım. Oynasınlar diye. Babam mokoşk oldu. Hocam baba hızlıca geçtik videoya. Videoya girmeden bak. Girdik de şu an tam içinde devam etmeden. Like at, kanala abone ol. Kick linkinden takip et. Yakında yayınlara başlayacağız. Sensiz olmuyor. O yüzden dediklerimi yaptım mı? Yaptım. Cansın kardeşim, adamsın abim. Artık ne benden büyüksen abim, küçüksen kardeşim. Bizde böyle geleceğe yatırım. Hocam top kontrolü doksan beş, sürme doksan beş, tutma doksan üç, bitiricilik seksen üç. Burada bir tık düşük hocam. Falso seksen dört, bombacı Kerem'e göre falso çok düşük. Şut gücü seksen sekiz, hız ve hızlanma doksan dört, denge doksan, dayanıklılık doksan bir. on numara. Semih'e gelelim hocam. Hızlı hızlı yapayım ki maçımıza geçelim. Baba Semih Kılıçsoy. Ofansif farkındalık doksan üç, top kontrolü seksen altı, sürmesi seksen dört, tutma seksen üç, bitiricilik doksan dört, falso seksen dört, hız doksan, hızlanma doksan yedi, şut gücü seksen üç. on numara beş yıldız bu arada, güzel. Ben beğendim kardeşim. Bir de pozu da güzel. Şöyle bir şey yapıyor. Varsın sen Grace. Ve Arda Güler Güler o. Hocam ofansif farkındalık seksen beş, top kontrolü doksan dokuz, sürme doksan sekiz, tutması yüz, alçaklarını doksan dört, yüksekliğini doksan bir. Abi ciğerim soldu bunlar. Ne özellikler ya. Falso seksen beş hocam. Hız seksen bir, hızlanma doksan bir, şut gücü yetmiş dokuz. Şut gücünün yetmiş dokuz olması dediğim gibi Arda Güler'e bir hakaret. O yüzden biz bu hakaretin cevabını oyunda vermeye gideceğiz. O zaman ne yapacağız? <laughs> Şunu yaptım, maçımıza geçiyoruz. Evet hocam geldik. Bakalım bakalım babaların form durumları ne? Bu form full yukarı, platini yukarı, full yukarı, Semih yukarı çapraz, diğerleri de kıskandığı için sana bakmıyor. Oş oş oş, bu ne kral? İleri attı, küçüklerle donatırım. Arkaya bombacıyı dayarım. Ortaya dostlarımı ön libero koyarım. Arkasına iki tane İtalyan, Costa Curta'da üç İtalyanı dayarım. En iyi kalecilik defansı koyup sağ beke Kunde koyarım diyorsun. Güzelmiş. Güzel güzel. Unutma, sizin Musa'nız varsa bizim Arda Güler'imiz. Kardeş sizin o kadronuz varsa bizim Arda'mız, Semih'imiz, Kerem'imiz var ha, ona göre ayağını denk al. Bir de iki tane stoper getirdim, yeni transfer.
Dosta selam olsun, düşmanın da olsun. Ha, ikisini de getirdik ama.
Hayvan gibi hayvanlar. Ayağını denk alacaksın oğlum. Neyse hocam, rakiple biz maçta görüşeceğiz. Oraya hemen sizi çık diye yolladım. Evet hocam geldik bakalım babaların mekanına. Semih verdi Arda. Of ne paslar böyle be. Oğlum oyuna bak, ne oldu lan bu oyuna? Buz mu geldi? Hocam Arda mükemmel defansını yaptı.
E Arda Güler bir defans da Arda'yı defans olarak kullanabiliriz. Kaldır sana. Ya Messi bir saat gerildin, adam anlar tabi. Hocam Schmeichel'ın topunu Inzaghi indirdi. Inzaghi'nin topunu Messi. Oha. Adam bilerek yapmamıştır da güzel geldi hata. Helal lan Philipp Lahm. Varsın lan şu piyasada. Kerem Baba. Kerem'i tutarlar. O yüzden zınk diye kaçırdık. Semih. Ya vur oradan be Semih. Biraz kontrol etmene gerek yok be kralın. Çok iyisin. Çalımını attı. Hocam oradan sonra bir çalım daha gelmiyor mu? Maksimum bir çalım hakkım var benim. Hocam rakip geliyor. Rakip pasını attı. Inzaghi'ye verdi. Arda Güler oğlum yaratıcı oyun kurucu ya işte. Defansa mefansa her yere gel. Helal Buffon. Çıkma. Güzel. Defansa mefansa her yere gelişti. Ben bu yüzden yaratıcı oyun kurucuları bir tık uzağım. İleride kal. Ben sana gelirim. Yorma kendini be Arda'm. Seviyoruz da. Yorma be kral kendini. Boş ver. Ancelotti yok burada. Beni be bana beğendirme kendini. Seni de biliyorum. Sen cansın, iyi ki varsın. Ne kadar iyi niyetli biriyim derken. Allah. Ya offside yok. Offside yok hakem. Bakalım. Tertemiz pozisyon. Kappe orada beni itmiş. Oradan orada görmüş offside diye.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Kasma. Oğlum hocam maçlarda mı bir şey var? Tık tık bir girme var yani. Drop değil de. O ne? Ralinho. Stoper sensin anasını avradını ya. Oğlum sen koşacaksın. Ben mi koşacağım lan? Niye adamı bırakıyorsun? Platini baba orada birine çarptı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. O neydi lan? Dikme oğlum topu. Niye dikiyorsun? <clears throat> Ya yeni mi başladı bu? Arda Güler harika çalım. Huu. Semih at onu. Semih ne yapıyorsun? Oğlum ben sana o kadar M C harcadım. Şu Arda'nın o pasını yedin lan. Çocuk beşlik attı. Semih yapma be Semih. Yakışmadı kral ya. Cidden yakışmadı. İbne bombacı diye Kerem'e saldırmıyor. Ne saçma bir çarsın oğlum sen ya. Gelmezsen ortamı açarım. Semih'in o hareketi gördünüz mü? Lavali'yi gördünüz mü hocam? Orada bir hareket yaptı. Asist mi saydı ne saydı bilmem ama o labalilik bana yeter. Bize böyle salakça hareketler lazım. Neyse hocam. İkinci yarıda bu eşekleri düzeltmemiz lazım. Olmadı bir maç daha gireriz. Sıkıntı yok hocam. Bu oyuncular bizim değil mi? Her maç vuracağız bunları. Belki Kerem'i fazla deneyemedik. Arda'nın pası on numara değil. Kerem'i çok tutuyor. Savunmacı bek koyduğu için hocam. Ayrılmıyor çocuğun yanından. Bak şimdi.
Kerem ama affetmedi. Bombalar ceza saha içi bombası. Cezacı bomba bu içerilerden. Uzaktan vurmaz bu. Aa, sıfır. Ben anladım onu. Ben mi faul yaptım bir de? Hakem sen çok uslanmaz, arslan, arslanmaz. Şerefsizsin ha. Her dokunmama faul düt düt. Olmuyor ki hocam, biraz yani temas futbolu lütfen. Nereye vuracaksın? Aşağı atacaksın. Para attı. Şaşırtıyorsun bebeğim beni. Oh. Hoş. Yapma. Oradan bir bomba daha gelir. Ohuhuhuhu. Oğlum bu paslar ne? Yukarıda Semih. Semih. Se Ya abi bu Semih burada bile engelleniyor ya. <laughs> Yeter. Hocam verdik. Tamam. Semih burada bile engelliyorlar oğlum. Önümüzde engel var. Bu Semih nasıl gol atsın ki? Baba Rodri sonunda verdi pasını. Semih baba. Bir daha ver. Bir daha ver Arda Güler. Semih Kılıçsoy be. Bu musun be? Harika futbol ya. Şovmenlik var. Her şey var. Uş. Arda'nın o paslar var ya. İşte bundan bahsediyorum. Onanı senin ben attığım pasın edebiyatını seveyim be. Tebrik ederim. O attığın pas böyle sıçırttı bütün maçı. Tebrik ederim kral. Vallahi tebrik ederim. Hocam bu maç sarmadı beni. Tamam gol attık. Arda'nın o güzel pasları attığında. İkinci yarı maçı yapalım. Kerem'e bu biraz daha bir rol mol veririm. Sıkıntı yok. O zaman ne yapıyoruz? İkinci maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz geldi hocam. Arap geldi. İnşallah delikanlı bir Arap'tır. Fazla görmedik ama. Şimdi hocam şöyle bir şey yapacağız. Orada yapmaya kadar normal standart dizilişten dört iki bir üç yapacağız. Arda Güler O S'de duracak. Bu göbek oynamıyorsa iki tane dos yapacağız. Kral bizde şeyler bitmez, sen rahat ol. Hatta böyle yaparsak daha tatlı olur. Bir rakibimize bakalım. Casillas'ı var. Hocam güzel yeni toplardan açmış. Güzel zengin bir Arap. Ama biliniyor ki bizim Arda'mız var. Kerem'imiz var. Kerem'e biraz daha şu içeri tarafa şu şekil sokarsak şurada hafif ucundan biraz daha yakın duruyormuş gibi hissettim. Çünkü Kerem babayı ben denemek istiyorum ya. Bir tane bomba gol atacağım. Gol sevinci varsa ona bakacağım ya. Bu arada hocam hiçbirine bireysel talimat vermedim. İnanıyorum bunlara. Ne gerek var abi bireysel talimata? Eğmeyi işler onlar hocam. Neyse fazla baş yapmadan maçımıza geçelim. Geldik hocam. Rakibimiz hızlı çıktı. Şaka yaptım, daha hiçbir şey yapmadık ki. Ee, o yavaş oyun diyorsun. Ben oyun kurucuyum. Ben en iyisiyim. Ben gerçek futbol izliyorum. En marjinali benim. Peki kral, en iyisi sizsiniz de. Siz kimsiniz oğlum? Uy, Thuram'ı mal etti Kerem.
Hadi lan. İnanmıştım. Vallahi inanmıştım Kerem baba be. Lan o çalımı attıktan sonra. Ya rakip beni izliyorsa sen bir şeyler başarmışsındır Kerem. Senden razıyım. O falson biraz daha yüksek olsaydı. Adam orada almış topu gitmiyor. Konami bunu da bana açıkla lan. Kerem baba attım mı? Kerem azıcık sert be oğlum. Şu an var ya deniyorum deniyorum olmuyor. Bir şeyler eksik bu takımda. Motivasyon mu ruh mu ne eksikse söyleyin. Alayım yani, onu da alırız yani. Sıkıntı yok, canınız sağ olsun. Arda Baba altı numarayı almış. Neden acaba? Oto altı vermişler. Çakallar. Oy. Of Arda Güler. Yapma şu hareketleri Tolga, sakin ol. Messi baba. Messi, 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 Messi. Hep Messi, Messi. Allah senin canını almasın. Ne güzel Messi diyorduk da vuruldu herhalde. Hocam verdik. Verdik. At onu. Kanka sen bombacısın daha sana ne ayarını tutturayım. Şu an sırf sana oynuyorum ha Kerem. Bak atamazsan ikinci yarı patlatırım ha. Abi atıyoruz atıyoruz dışarı. Atıyoruz atıyoruz dışarı. Hani biz sen malsın da biz seni eğlendiriyor gibi hissediyorum şu an. Yapma. Tamam sıkıntı yok. Kerem babaya kızmadım. O Kerem adamdır. Alırız hocam. Kerem baba. Rodri niye koşuyor oğlum? Kerem'e diyorum Rodri gidiyor. Neyse koş alırız. Hocam defans önünde yapmam. Of çok güzel vurdu bana. Ya Semih sen ayrı bir seviyesin. Abi yok Semih oynuyor lan bu takımda. Arda atıyor, Semih oynuyor. Ee, Kerem de bomba kaçırıyor. Ah be Kerem'im. Yapmasaydın oğlum. Senin tek gol sevincini en çok merak ettiğim kişilerden biri. Özel gol sevincini verdiler mi diye merak ettim. Baktırtmadın ona da bir. Arda Güler'le Semih. İyisiniz ha. Hadi orta kafası açayım da. Tamam burada Kerem ne yapabilir ki? Adam forvetim demiyor. Ben orada oradan en arkaya açarım. Rahat rahat gider Kerem'im kafa atar dedim de. Hocam. Faul mü? Ulan en son faul diyeceğim pozisyon oydu lan eşek. Hocam Arda Güler defansa çok geliyor. Çok yoruluyor o yüzden. Hemen enerjisi bitiyor. Enerjisel bakımdan yani dayanıklılık bakımından bir tık sıkıntı. İleri geri çok gidiyor. Ya çakılı kalmaya da herhangi bir ofansif talimat verirsem bunu azaltırım ama gerek yok kral. Kendi oyun tarzını yansıtsın bana. Ben adam nasıl geldiğini görmek istiyorum. Ben kendim bir şeyler eklersem adam zaten bir anlamı kalmaz. Önce kendini oynasın. Sonra bir şeyler ekleriz zaten. Yok olmaz. O kadar. Oo. Çakına diyeyim yapma. Gol sevinci mi? Bana ya. Türk milli takımından üç tane showtime çıkartan adamın deneme videosunda gol sevinci. Ulan Arap yedim seni. Ama sana gol sevinci yapmayan kafamı seveyim ben. Tamam seveyim bak cidden yani. Benim gibi geri zekalılara karşı yapmayan kafamı.
Arda o bir gün o pas geçecek. O trivela böyle isabetli olacak. O gün de ben olmam zaten büyük ihtimal. Ee? Ee? Gene aynı golden yemeyiz herhalde lan. Ya Rabbim öyle cezanı keser kral. Ağla kudur köpek. Ya ama Messi sen de bir bok yap da yani aldığını kaptırma kral ya. Hadi be. Hadi be. Hocam Messi çıksın. Ne işe yaradı ki zaten, çıksın. Onun yerine Lamine Yamal girsin. Bu babadan bir şeyler bekliyorum. Yamal büyüktür Messi. Zaten bunu biliyorsunuz. Sakın olun Messi şaka yapıyoruz. İroni denen bir şey var. Ha, saldırmayın. Relax, relax olacağım baba. Bu da makyajlı rakip çıktı. Rakibimiz geldiğinde maçtayız. Ama geldi. Gerek kalmadı. Bak kral şunu söylemeden gelsene, beni uğraştırıyorsun ya. Neyse. Baba hücumumuza çektik. Şuradan Semih dedik, oraya attı. Arda'ya attı. Arda'nın kafası var mı? Yok. Neden Arda mesela Konami'cim? Alır mıyız? Başını alırız şu an. Alacağımız tek şey başı hocam. Helal Maldini. Rodri önüne baskı bro. Yok. Çok iyi. Offside denen bir şey var hocam. Bu offside erken versene, kaleye şut çektiriyor. Şurada Burn bir Cantona'nın göte bir koydu şapla ama ayakla. Yapacak bir şey yok Cantona hocam, futbolda ağlayacaksan oynamayalım. Sikeceğim bak. Haydi bismillah. Hocam Buffon çok kötü değil. Abi Semih hariç her yere atılıyor bu. Semih burada da mı şey var lan? He? Bu kadar gerçekçi oyun olmasın ya. Dik. Dik. Bak dike bastım. Yemin ederim bastım ya. Bak hala ya vuruyorum da vur da bak. Heh. Aha. Semih. Semih. Lan bu ne alaka? Allah belamı versin, onu Kerem sandım. Ama Kerem'den daha iyi plase gol attı. Ben bir şey demiyorum. Vallahi ben bir şey demiyorum. Oğlum ya ne alaka senin Rodri orada olman? Ya Rodri'nin alaka seviyesini yorumluyorum. Yok, sıfır. Bir de mavi krampon giymiş, Kerem'le aynı. Hocam sen ne alaka ya, gitsene. Baba. <laughs> Kerem sanıyorum. Allah belanı versin Rodri. Çıkarsa mıydım keşke seni. Gol attığı için adam çıkaracağım şu Kerem'i ye sandığım için ya. Bu nasıl bir vizyondur hocam? Yok. Ha, orta kafa gol atarım. Oradan yapıştırırım. Bir tane daha gol sevinci. Oğlum Arap. What's the... Ondan işte kral. İngilizcem şu an basmıyor. Boşver. Oo, sıkıntı yer.
Yapma. Çok iyisin. Hocam Arda bile defansta. Ne yapayım ben daha bu çocuğu defans yaptı. Arda baba. Ya sen harika bir şeysin ya. Ya defans yapma şu adam be. Şu adam gibi olamadınız lan. Yapma. Son dakika. Bitir hocam artık please. Çek git. Sen bana o gol sevincini yapmayacaktın. Bana o gol sevincini yapmayacaktın. Şu tableti yavaşça bırakacağım. Ama gelirse şimdi zurnanın zort giriz attık dediği yere. Evet beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Semih, Arda ve Kerem. Ardacığım senden memnunum ama oyun tarzın bana ters. Yaratıcı oyun kurucu olman cidden çok üzücü. Boşluk kollayan olursaydı on numara, bir de şut gücüm bir seksen dört seksen beş olsa yetmiş dokuz ne ya? Hakaret ya oğlum, o Avustralya mıydı Avusturya mıydı, o attığı golü hatırlayın lan bana. Orada zaten doksanlı ya. Neyse. Demek istedim o ki hocam. Yaratıcı oyun kurucu sevenler Arda çok güzel. Paslarını gördünüz. on numara alıyor. Çift dokunuş. Marsilya'sı var. Tam çalımcı. Tek bir sıkıntısı hücumu çok seviyorsanız defansa çok geliyor. Onu söyleyeyim. Defansa çok takılıyor. O yüzden hücumsal bir yönelikten sıkıntı yaşatabilir. Kerem'e gelirsek. Baba kaç maç oynadın? dört mü? beş maçta sıfır gol sıfır. Gol sevincini görmek istediğim tek adamdın. Göremedim. Semih'le gol attığım için gördüm. Bir Arda'yla atamadım. Bir de sen. Arda asist yaptı galiba. Sen hiçbir şey yapamadın. Kral bombayı uzaktan atıyorum. Kaleciye gidiyor. Dibinden hafif basıyorum. doksana gidiyor. İyidir bak. Bombacının özellikleri hocam biraz falso biraz şut yapıştı bir yerden geliyor. Büyük ihtimal ceza sahasının hafif dışındaki bir bombacılardan bu. İyi mi derseniz ben beğenmedim. İki maçta beğenmedim. Üçüncü maç iyidir ama ben iki yaptım iki maça dair kanıtlarsam güzel koşu, derinlik, hız var ama ben şu bombalarını alışamadım. Alışırsam güzeldir. Yani tek attıysanız falan on numaradır hocam. Bombacı oğlum beğeneceksin yani. Kral bomba beğenmek zorunda. Değil mi babaya gelirsek? Kaçışları çok güzeldi. O ilk maçta labalilik böyle havada arkaya attı, oradan Messi boş kale attı falan. Varsın Semih varsın. Cidden güzel kaçıyor bu arada. Ama driblingsel bir özelliğini fazla göremedik. Rakipler çok yakın gegen pres yaptı. Onun haricinde ben bu oyunculardan memnunum. Hepsini on üzerinden dokuz on veririz hocam. Allah var, iyi oynadı çocuklar. Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar hocam. Videoya beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı, değişik fikirleri aşağı yorum yazmayı unutmayın. Sabitlenenlerde de yani aşağıda link, aşağıdaki linkte de Kick adresimiz mevcut. Oraya gelip katılın. Yayınlara başlamadan yerinizi ayırın. Bye.